Hər kəsə salam baxdı. Bu gün nəsən? Yeni bir videonə qarşılan. Bax bu gün nəsən? Ə kupa qaybetsən ə video bitər. Yəni xəstə payıdım, video bitər. Challenge keçəcəyik. Çox fürsət challenge istirir. Yəni hətsən uduzdun. 0 kupa aldı sayılmır ha. 1 kupa çıxdı yəni aşağı çıxdı. Ə yəni görəcəyimiz ol olacaq nəpis e, olacaq görək. <türüz> İndi baxaq məhpansı məpdir. Ara mağarası məpidir. Baxaq. Bir dəqiqə də ola bilər şey. Video. Ona görə diskidir. Hansı ara mağarası hansı gedə? Dur biz baxaq kim gedə bilər. Bu da qədər əslində amma geri qurbananızam dostlar. Yəni qaça bilər o ucu sində səna da canım. He. Çəkdim, çiftli dostlar, yenə yəni şansımız var, yəni. Buzaq. Yəni çəkli girməyə deyəcəydim. Girdi nə isə dostlar. Gördüyünüz kimi hər gün video atmağa çalışacağam, dostlar. Yeni video. Yoksa bu sayılmaz az bir oynayayım. Yani, yani dostlar. Bu tez oldu dostlar yani. Üzerli sen. olmaz yani, bu da yani. Bu kadar da olmaz. Ona göre. Gelin Savaş topu gireceğim. Yani bu kadar da olmaz da dostlar. Üzerli sen bir tane şansınız olsun. Aslında bir tane şans verildi ama videonun başında edemeliyatı yani tez ölsen şans verirsin özne. Yani bağışlayın dostum. <laughs> Bu arada çok sıkıntılı inşallah kazanırız dostlar. tane pulumu kaçır. Bom bom öldür öldür. Kaç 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 kaç. Aman ya sokak topu aaa. Oy, içine de birden vurdum dostlar gördüğünüz gibi. Burada ele bir ulti atsam dəf kimi olar. O xəyallar dostlar. Yani. Amazon, Ama Bali. çok sıkıntı var da Ben oh çok wow. gezmiş oh yavaşlar. Wow. Öldür, öldür. Öldür, öldür. Koyun Hepiniz olur usta. Aa, oradaydım ben. Aslında böyle çok yakışı oldu yani. çok sıkıntılı eliydi usta. Ve Söpçü maks oldu ki beyni kendisi. Yani her zaman monster düşünün ya. Gülmü bak diyecektim. Sarıcık koymuş. Sarıcık bəs ta gördünüz ki budur əlindən gələn. Bundan sonra atıb məni pul, yəni ömrü boyu. Vay. Bizim taxtırıq. Mənimlə birlikdə da ayrılanda. Dostlar, videomuz bu qədər idi. Sağ qalmağı unutmayın. Gələn gecik videoda görüşəndəyik. Sağ olun. Bye bye